Dostlarım merhaba. Geçenlerde bir hastam, hocam karşı dairedeki komşumla yürüyüşe çıkıyoruz. Aynı yaşta olmamıza rağmen komşum benden hızlı yürüyor, yetişmekte zorlanıyorum, neden olabilir diye sordu. Kiloları aşağı yukarı aynıymış. Dahası dönüşte merdivenleri çıkarken hastam birinci katta durup nefeslenme ihtiyacı hissederken komşusu devam edip çıkıyormuş. Hepimiz bir şekilde kendimizi yaşıtlarımızla kıyaslarız. Fiziksel performansın iyi olması bazen aldatıcı olmakla birlikte sağlığın da önemli göstergelerinden biridir. Önce yürüme hızından bahsedelim. Hepimizin kendimizi konforlu hissettiğimiz, alışkın olduğumuz belirli bir yürüme hızı vardır. Yaşımız ilerledikçe hızımız azalır. Bazıları benim hastamın komşusu gibi yaşıtlarından daha hızlı yürürler. Bu iyi bir şey midir? Kesinlikle iyi bir şeydir. Bakın bu konuda yapılmış onlarca çalışma var ve bu çalışmaların hepsi hızlı yürüyenlerin daha uzun yaşadıklarını gösteriyor. Dikkat edin, kendinizi zorlayın, hızlı yürüyün demiyorum. Alışkanlık olarak, doğal olarak hızlı yürüyenlerin daha uzun yaşadıklarını söylüyorum. Hastamın ikinci şikayeti merdiven çıkarken birinci katta durma ihtiyacı hissetmesi. Dostlarım, yaşıtlarınızdan daha çabuk yoruluyorsanız bunun mutlaka bir nedeni vardır. Bazı sebepler vaktinde teşhis konulursa kolayca tedavi edilebilir. Orta yaşlarını geçmiş bir insanda efor kapasitesini düşürebilecek yüzlerce sebep olabilir. Sık görülen birkaçını hatırlatayım. Merdiven çıkan bir insanın birinci katta durmak zorunda kalıyorum demesi önce kalbine bakılmasını gerektirir. Kalp damarları açık mı? Kalp damarlarında veya duvarlarında bir sorun var mı? Pompa iyi basıyor mu diye araştırmak iyi olur. Kalp iyi ise sıra akciğerlere gelir. Geçmişinde sigara içimi hikayesi olanlar, koah, astım hastaları efor yaparken zorlanırlar. Sık görülen yorgunluk nedenlerinden biri de anemi yani kansızlıktır. Kaslarımıza oksijen taşıyacak yeteri kadar kırmızı kan hücreniz yoksa birinci katta nefes nefese kalırsınız. Küçük bir hemoroidiniz varsa gözle görülmeyen minik kanamalar zamanla kansızlık yapabilir. Benzer şekilde minik bir böbrek taşı da hiçbir şikayet yapmadan uzun vadede kansızlık nedeni olabilir. Bazen midede, kalın bağırsakta kansızlığa neden olabilecek daha ciddi sorunlar olabilir. Teşhis çok kolaydır. Basit bir kan sayımı yaptırarak kansızlık olup olmadığı kolayca anlaşılır. Efor kapasitenizi düşürebilecek bir diğer hastalık tiroid bezi tembelliğidir. Bir diğer yorgunluk nedeni gizli böbrek yetmezliğidir. Yaşlandıkça yorulan, kapasitesi düşen organların başında böbrekler gelir. Geçmişte böbrek taşı düşürenler, çocukken nefrit geçirenler, böbreklerinde fazla sayıda kist olanlar çabuk yorulurlar.
Benzer şekilde karaciğerimiz de hayatımız boyunca yediğimiz besinleri, içtiğimiz içecekleri süzme görevi yapar. Geçmişte sarılık geçirenlerin, fazla miktarda ağrı giderici antibiyotik yutanların karaciğeri çabuk yorulur. Efor kapasitesi ve yorgunluk deyince dostlarım, beyni unutmamak gerekir. Kolesterolü, tansiyonu, şekeri az da olsa yüksek olan, sigara içen kişilerde zaman içinde beyinde küçük damar tıkanıklıkları ortaya çıkar. Damar tıkanıklıklarının sayısı arttıkça hem unutkanlık hem de yorgunluk başlar ve tipik olarak yürüme hızı düşer. Uyku kalitesi de bir sonraki günkü efor kapasitemizi çok etkiler. sekiz saat dinlendirici bir uyku uyumaz. Şöyle çişe gitmek için ikide bir uyanır, uyurken de horlarsanız, hele sleep apne sendromu varsa ertesi gün merdiven çıkmakta zorlanırsınız. Yüksek tansiyon ve şeker hastaları da yürüyüşte yaşıtlarından daha çabuk yorulurlar. Şimdi diyelim bu saydığım sorunların hiçbiri sizde yok. Akciğeriniz, karaciğeriniz, böbrekleriniz, beyniniz sağlam ama gene de arkadaşınızın efor kapasitesi sizden iyi. Böyle bir şey olabilir mi? Dostlarım, eğer bacaklarınızın ve kalbinizin kasları yeteri kadar güçlü değilse ciddi bir sağlık sorununuz olmasa bile efor kapasiteniz düşük olabilir. Güçlü bir kalp öncelikle kendisini besleyen damarları açık olan, yani iyi kanlanan, kapaklarında darlık veya kaçak olmayan bir kalptir. Damarların açık olması da yetmez. Güçlü kalp dememiz için kalp kaslarının da antrenmanlı olması gerekir. Kalp kaslarınız güçlü değilse tabii bir kat merdivende yorulursunuz. Eğer güçlü ise yirmi kilo yükle üç kat merdiven çıkar, bana mısın demezsiniz. Dostlarım, beden ve kalp kaslarını güçlendirmenin iki yolu vardır. Bir, düzenli egzersiz yapmak. İki, doğru beslenmek. Kalbimiz vücudumuza bir dakikada ortalama beş litre kan pompalar. Aynı kiloda aynı yaşta iki kişiden birinin kalbi bir atışta elli cc kan atarken diğerinin kalbi bir atışta yüz cc kan atabilir. Siz egzersiz yapıp kalbinizi güçlendirdikçe kalp kaslarınız hem daha çok enerji üretirler hem de kaslarda ortaya çıkan laktik asit gibi atık ürünler daha kolay temizlenir. Elinize bir ağırlık alıp şöyle bir ay süreyle istikrarlı bir şekilde kaldırıp indirirseniz bir süre sonra kol kaslarınızın nasıl güçlendiğini, ağırlığın size hafif gelmeye başladığını görürsünüz. Kalbimizin kasları da aynı böyledir. Siz kalbinizi çalıştırdıkça kalp kasları güçlenir ve bir basışta daha çok kan atar. Bütün gün televizyon karşısında oturursanız, kalbinizi zorlamazsanız kalbiniz zayıflar. Kalbi güçlendirmenin en basit, en ucuz yolu yürüyüş yapmaktır. İlaveten her gün beş on dakikacık ağırlık egzersizi de yaparsanız kalp kaslarınız daha da güçlenir.
Doktor bey şu havalar düzelsin yürüyüşe başlayacağım lafını o kadar çok hastamdan duydum ki anlatamam. Dostlarım, kutuplarda yaşamıyoruz. Hava yağıyorsa yağmurluk giyin, kar varsa elinize bir baston alın, rüzgar varsa şöyle yüzünüzü ve göğsünüzü kapatın ve hava şartlarının programınızı aksatmasına izin vermeyin. Egzersiz esnasında bir şikayetiniz olursa önemsemezlik etmeyin. Mutlaka doktorunuzla paylaşın. Gelelim beslenmenin efor kapasitesi veya atletik performans üzerine etkisine. Çoğu insan spor yapanların mutlaka yumurta, et, balık yemesi, hayvansal protein alması gerektiğine inanır. Oysa dostlarım, gücün kaynağı hayvansal besinler değil, mercimek, nohut gibi bakliyat ürünleri, arpa, buğday gibi tam tahıl ürünlerdir, meyve ve sebzelerdir. Dikkat ederseniz tenis maçlarında sporcular oyun aralarında dinlenirken et köftesi değil muz yerler. Viyana Üniversitesi bilim insanları bin sekiz yüz yıl önce yaşamış gladyatörlerin kemikleri üzerinde inceleme yaptılar ve radyoizotop incelemesinde savaşçıların en çok arpa, pirinç, darı, buğday gibi tam tahıl ürünleri ve bakliyat yediklerini, et neredeyse hiç yemediklerini gösterdiler. Şimdi size bir sorum var. Kolunuzu şöyle gösterdiğim gibi ileriye doğru uzatarak dümdüz kaç dakika tutabilirsiniz? Bir tahminde bulunun. Sonra da bu video bitince iki kolunuzu birden öylece öne uzatın ve saat tutun. Tahmin ettiğiniz dakikanın yanına bile yaklaşamadığınızı fark edip şaşıracaksınız. Yale Üniversitesi'nden bir bilim insanı çoğu öğrenci olan atletleri et yiyenler ve vejeteryan yani et yemeyenler olarak ikiye ayırıp kollarını önde tutmalarını istiyor. Et yiyen on beş atlet kollarını ortalama on dakika ileride tutmayı başarırken et yemeyenler et yiyenlerin iki mislinden fazla bir süre tutuyorlar. Dostlarım, kalbinizi ve kaslarınızı güçlendirmek için vakit hiçbir zaman geç değildir. Yapılacak şey basit. İstikrarlı bir şekilde her gün aksatmadan hareket edin, ağırlık kaldırın ve herkesten farklı beslenme cesaretini gösterin.